Yeni bir takım genel müdürlükler oluşturulmuş ama veteriner birisini getirmişler.
<laughs>
Oysa bu işin uzmanları bunlar. Denizlerimizdeki balık neslinin ya da denizciliğin den nasıl yararlanacağını bu arkadaşlarımız iyi bilir. Bunlar bu işin eğitimini alan insanlar.
Bir tek de Sabah gazetesinde var bu ilan.
Evet, evet,
Biz de böylelikle sayenizde bunu bir kere daha göstermiş oluyoruz.
evet, dertler.
One Minute. Şimdi sıra bizde Sayın Başbakanımız, Sayın Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanımız. Bizler 13.000 su ürünleri mühendisi, teknikeri ve 1100 balıkçılık teknolojisi mühendisiyiz deyip bu ilanı vermişler. Ersin Bey de aracılık etti. Bu ilanı bir de biz gösteriyoruz. Bu ilanı ve bunlarla ilgili kaseti tv8.com.tr internet adresinden daha sonra yayın bittikten sonra tıklayıp izleyebilirsiniz.
Evet, evet.
Eksik olmayın efendim.
Umarız Sayın Başbakan ki mutlaka dikkat edeceğini.
Efendim canım, her yüksekokul mezununu devlete mi alacak?